Vajina daraltma ameliyatı yani vajinoplasti sonrasında iyileşme sürecini adım adım anlatalım. İlk iki üç günde en dıştaki vajina cilt dokusu kapanır, dikişler bir araya gelir. İkinci ve üçüncü haftada artık bağ dokusu iyileşmiş, aradaki ve kas dokusu birleşmeye başlamıştır. Tam iyileşme dört ila beşinci haftada oluşur ve altıncı haftada kas dokusu bir araya gelmiştir. Bu iyileşme hızı kişinin sigara içip içmemesine, proteinden yüksek beslenip beslenmemesine ya da kalıtımsal olarak bağ dokusunun az olup olmamasına bağlı olarak değişir. Gençlerde, sigara içmeyenlerde, kolajen sentezi iyi olanlarda dört hafta, bunların tam tersi olanlarda da kas dokusunun tam iyileşmesi altı hafta civarını bulmaktadır. Vajinoplastide kullanılan sütürler ameliyattan sonra alınmaz. Yani kendiliğinden erimeye bırakılır. Bunun sebebi cilt dokusu iyileşirken bağ dokusu reaksiyonunu arttırıp kas ve bağ dokusunu, özellikle bağ dokusunu kuvvetlendirmektir. Vajinoplasti sonrasında bir buçuk ay civarında tüm dikişler kendiliğinden dökülür. Dökülmeyenler cinsel aktiviteye başlamanız için hekim tarafından nazikçe alınır.